Rusya-Ukrayna Savaşı'nda 7 Mayıs günü yaşanan gelişmeleri sizin için derledik. Rusya Savunma Bakanlığı 9 Mayıs Pazartesi günü yapılacak Zafer Bayramı kutlamaları kapsamında olası bir nükleer savaş durumunda Rusya'nın en üst düzey komutanlarını taşıyacak olan Ilyushin 80 uçağının da bir uçuş gerçekleştireceğini duyurdu. Moldova'nın Ukrayna sınırında yer alan Transdinyester bölgesinin Rus yanlısı ayrılıkçı yönetimi, bölgenin dün gece insansız hava araçlarıyla 4 kez vurulduğunu iddia etti. Rusya Dışişleri Bakanlığı, İngiltere'nin Moskova Büyükelçisini bakanlığa çağırdı. Rusya, İngiltere'nin yeni yaptırımlarını şiddetle protesto ettiğini, yaptırımlara karşı sert ve kararlı duruşunu devam ettireceğini açıkladı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin başlangıcından bu yana konuyla ilgili yaptığı ilk açıklamada savaş, çatışma, işgal gibi kavramları kullanmaktan kaçındı. Ukrayna'nın barış ve güvenliğinin korunmasına dair derin endişelerini paylaştı. ABD Savunma Bakanlığı, son günlerde ABD basınında çıkan ve Ukrayna'ya belirli hedeflerin vurulması için istihbarat desteği sağlandığı yönündeki haberlere dair yaptığı açıklamada, Ukrayna ile paylaşılan istihbaratın meşru, yasal ve sınırlı olduğunu kaydetti. Ukrayna ordusunun insansız hava araçlarıyla Kırım'ın 300 kilometre batısındaki Yılan Adası'nda bulunan Rus ordusuna ait hedefleri vurduğu bildiriliyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Twitter'da Yılan Adası'ndaki bir Rus savaş gemisinin Bayraktar TB2 ile vurulduğu anları gösteren bir video paylaştı. Rusya Savunma Bakanlığı, dün gece Harkov kentinde ABD ile Avrupa ülkelerinin gönderdiği askeri teçhizatın bulunduğu büyük bir deponun imha edildiğini duyurdu. Bakanlığın açıklamasında ayrıca güneydeki liman kenti Odessa yakınlarında bulunan 3 mühimmat deposu dahil 18 askeri tesisin Rus güçlerince vurulduğu kaydedildi. Rus güçlerinin bugün gün içerisinde Odessa'daki hedeflere 4 seyir füzesiyle saldırı düzenlediği bildiriliyor. Ukrayna ordusunun açıklamasına göre Rus güçleri, Ukraynalı birliklerin Harkov yakınlarındaki karşı saldırısını yavaşlatmak için bölgedeki 3 köprüyü imha etti.
Rus güçlerinin halen Ukrayna ordusunun kontrolünde bulunan toprakların en doğusundaki Severodonetsk kentini kuşatmaya çalıştığı bildiriliyor. İngiltere Savunma Bakanlığı, Ukrayna'daki savaşta Rusya'nın özel birliklerinden bazılarının ağır zayiatlar verdiğini, ayrıca Rusya'nın en gelişmiş tankı olan T-90M'lerden en az birinin çatışmalarda imha edildiğini açıkladı. ABD Başkanı Biden, Ukrayna için 150 milyon dolarlık yeni askeri yardım paketini açıkladı. Pakette topçu silah ve mühimmatı ile radar sistemleri yer alıyor. Rus Interfax haber ajansı, Mariupol'de Ukraynalı askerler ile sivillerin sığınak olarak kullandığı Azovstal çelik fabrikasından dün yaklaşık 50 kişinin tahliye edildiğini bildirdi. Bu bilgi Ukrayna tarafından da teyit edildi. Azovstal çelik fabrikasında bugün tahliye çalışması olmadığı, tesislerde yaklaşık 200 sivilin kaldığı bildiriliyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Azovstal tesislerindeki askerlerin kurtarılması için diplomatik seçenekler üzerinde çalıştıklarını açıkladı. Zelenski ayrıca Mariupol'deki durumun işkence ve açlığın birer silah olarak kullanılmasına örnek teşkil ettiğini söyledi. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk, asker ve sivillerden oluşan 41 Ukraynalı rehinenin Rusya ile yapılan mahkum takası anlaşması kapsamında serbest bırakıldıklarını açıkladı. Ukrayna Başsavcılığı'nın açıklamasında Rus güçlerince işlendiği iddia edilen 10.257 savaş suçunun soruşturulduğu belirtildi. İngiltere, Ukrayna'ya daha önce hibe ettiği 569 jeneratöre ilave olarak 287 mobil jeneratör göndereceğini duyurdu. İtalya, Rusya Devlet Başkanı Putin'e ait olduğu iddia edilen ultra lüks bir yata el koydu. Tayvan Dışişleri Bakanlığı, Belarus hükümetine yönelik yaptırımlarını duyururken, Rusya'ya karşı dünyanın sergilediği tutuma benzer bir yaklaşımın olası bir işgal durumunda Çin'e karşı da sergilenmesini umduklarını belirtti.